Hepinize merhabalar. Antalya Gazipaşa Karatepe Mahallesi'ndeyiz. Bugün Karatepe Mahallesi'nde kameraman arkadaşımızın hasat zamanını çekmeye geldik bugün. Hasat zamanını gördüğünüz üzere sabahtan beri çekiyoruz buğday olaraktan. Kameramanın babası kendisi saplıyor. Gördüğünüz üzere bütün etrafı çekerekten son iki tane yükümüz kaldı. Son iki yükü sizin için videolar hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Son 3 haftadır video atamıyorduk malum işlerden gereği. Antalya'da biliyorsunuz bugünlerde hasat zamanı başladı. O yüzden çek. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın baba?
İşte uğraşıyoruz geçim abi, ne yapalım?
Nereye kalın bunu?
Bırak.
Gördüğünüz üzere son yükü attık. Bir de Ali arkadaşımız da var son yük. O da bırakacak.
Al sen istenen gel bırakın.
Ondan sonra işin en komik tarafındayız.
Al lan sen bunu da bırak İbo.
Tamam tamam böyle elleme öyle kalsın.
İbo.
Tamam geç geç.
Ay İbo.
Öyle kalsın geç. Geç. Ama
Bir bana alayım. Ya Allah.
Evet arkadaşlar, bu işin bir usulü adabı var. Deste bittiğinde son deste üreticinin kafasına dikilir. Bu işin de adabını yerine getirmek için. Ne yapayım baba?
Abu.
Ne olacak?
Vallahi ne dakika.
Yedekler.
Sevdalımsın Türkiye'm, Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, canım benim Türkiye'm, kanım benim sevdalımsın Türkiye'm.
Önce ekim, sonra biçim, sonra sürüm, sonra da basıp Allah izin verirse eve götüreceğiz. Tüm çiftçilerimize Allah yardımcısı olsun. Hepsine hayırlı hasatlar dileriz. Umarım herkese Allah gönlünce verir. Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımızı beğenip abone olmak isterseniz altta linkimiz bulunuyor. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Umarım kanalımıza abone olursunuz. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.